Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tabii ki de Minecraft oynuyoruz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Şu karakterime bakın ve şu adıma bakın. Tabii ben oturum açtım. İlk arkadaşlar tabii ki de ben bunu yapmak istiyorum. Bir dakika. Bir dakika. Yok yok. Bunu yapmayacağım çünkü bunu yapmıştık. Ve oyuna başlayalım. Arkadaşlar ben oyuna başlayıp geliyorum. Sizi sıkılmanızı istemiyorum. Neden arkadaşlar dur. Şöyle hayatta kalma yapalım. Sonra da düz dünya değil. Şöyle şunu kapat hepsini. Her şeyi en baştan yapmak istiyorum arkadaşlar. Şu motor beni rahatsız ediyor ya size arkadaşlar. Bonus sandı. Tamam. Çok oyunculu değil hileler. Bunlar her zaman gündüz. Envanter kodu. Yok. Kaynak paketleri tamam, her şeyi yaptık. Hadi bakalım. Çok heyecanlıyım. Çünkü oyunu bitireceğiz. Ama galiba çünkü oyunu da devam edebiliriz. Eğer 50 like eğer arkadaşlar size çok teşekkür ediyorum. Çünkü 20'den daha fazla like geldi. Şimdi eğer arkadaşlar bir tane daha Minecraft videosunu istiyorsanız aşağıdan like ve abone olabilirsiniz. Hem de arkadaşlar kaç abone istiyorum? Dur. Düşüneyim. 45 abone gelirse devamı gelecek. Hadi bakalım. Şunu devam edelim. Soracak. Bugün oyunu bitirebilir miyiz bilmiyorum ama bakalım deneyeceğiz. Kazmamız var. Şimdi bunları kıralım. Bunlarla taş geliyor mu bana? Gelmiyor. Bir dakika.
Bir dakika. Arkadaşlar ben bunu düzeltip geliyorum. Arkadaşlar sonunda yapabildim. Şu sesi birazcık kısmak istiyorum. Ses işte burada. Tamam. Hadi bakalım arkadaşlar, devam ediyoruz. Hadi bakalım. Bu kadar yeterdir şimdi. Şunu şöyle yapalım. Bir dakika, altta ne yazıyor? Neyse boşver. Bir tane çalışma masasımızı yapalım. Bunu koyalım. Şimdi bize kazma gerek. Tamam. Kazmamız oldu. Artık demirleri, artık biz buradan gitmemiz lazım. Demir gerek çünkü bize. Bir tane de köy. Köyden arkadaşlar demir golem çok iyi. En iyisi arkadaşlar demirci. Aha kömürler. Kömürler bana iyi no şeyler yarayabilir. Valla bütün yemeklerimizi bitirdik. Dikkat dikkat oynamamız lazım ve koşmamamız lazım. O çok önemli. Bu kadar kömür yeterdir ya. 8. Birazcık daha meşale yapayım. Daha 4 tane yapabiliyormuşum. Al bakın arkadaşlar. İşte bunlar çok kötü. Ve bir meşale koyayım. Kır şunu. Bakın arkadaşlar bunlar can götürüyor. Aha demir. Allah senin belanı versin. Ben de diyordum ki kim saldırıyor lan? Oğlum spawn. Spawner. Demir demir.
Öldüm. Hayır. Bir demirimizi bulmuştum. Öldük. Hayır arkadaşlar. Koşmamamız gerekti. Doğru. Hep koşma. Aa, bulduk. <clears throat> Bunun adı neydi ya? Ya boş ver be. Ya dur, şunu kırayım. Allah'ım. Koşmayacağım. Çok koşmasım geliyor ama galiba bugün hiç o kadar da çalışamayacağız. Söyleyeyim arkadaşlar. Hem de hiç çalışamayacağız. Hiç. Ya bir köy bulsak çok iyi olur. Bu ne? Çok kötü yerdeyim. Bu ne? Mağara. Şimdi inemem ya. Tehlikeli. Benim için. Hadi bakalım. Üste çıkma zamanı. Ben bu üste çıkıp geliyorum arkadaşlar. Çok uzun sürecek ama sıkıcı olur. Ama ben yapıp geliyorum. Aha, çıkarken bir demir buldum. Şurada. Gördüm. Hadi koş. Koş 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 koş. İlk demirimizi sonunda aldık. O iki tane. Bu demir mi? Yoksa bana mı öyle geliyor? Yok, demir. Hadi bakalım. Hem de 3 tane, çok iyi. Ah. Ya yeter. Çıkmak istiyorum buradan oğlum. Üstlerde bazen dağlarda köy olabiliyor. Al şunu. Al şunu. Hadi şunu kır. Çok sıkıcı oluyor. Hadi daha bir sürü yolumuz var. Daha bizi kaç yol bekliyordur.
Hadi bakalım, bunda bir sürü var. Kesin çıkarız. Aynen çok çıkarız Berat. Çıktık lan. Yes be. Şu yüksekliklerine, şu yüksekliğine bakın. Kendimi çatlatacaktım. Artık şu toprakları koyayım. Hadi bakalım. Şu anda klavyeyle oynuyorum. Like atarsanız, abone olursanız çok mutlu olurum. Hadi bakalım. Burada hiçbir şey göremiyorum. Bize fırın gerek. Sabahtan beri ben fırını beklemiyorum ki, ben geziyorum. Yemin ederim böyle bir saçmalık görmedim. Al bakalım. Şunu çık. Çık çık çık. Koy. Bir tane fırın yapalım. Onunla şimdi şöyle girdir. Olmuyor. O zaman şöyle yapalım. Tamam. Sonunda birazcık. Oy, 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 oy. Sonunda demirlerimiz pişiyor. Tamam, devam edelim. Arkadaşlar yavaş yavaş oyun sonuna gelelim. Çünkü arkadaşlar benim bayağı bir şeyim var, ne diyeyim ya, bir şeyim var işte arkadaşlar. Şunu arkadaşlar pişirsem ne olur? Gerçekten çok merak ediyorum. Bir dakika arkadaşlar, şunu pişireceğim. Bak olmuyor. Şunu pişireyim. Yok. Şunu pişireyim. Olmuyor. Şunu pişireyim. Olmuyor. Arkadaşlar bir dakika, ben bir şey buldum. Ben bir şey biliyorum ama like atarsanız, abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Like atın, like atın, like atın, abone, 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 abone. Çok teşekkürler abone olduğunuz için. Hadi bakalım.
Brrram, brrram, brrram. O arkadaşlar ne yapabiliriz bununla? Bakalım. Bakalım diyormuşum. Bakalım. Fırça. Bir dakika, fırça. Fırça çok severim lan. Ya. Bir tane. Aa, dur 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 dur. Bunu asla unutmamam lazım. Koordinatları almam lazım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Koordinat 97 133. Dur bir dakika. 97. Ya da koordinat almayacağım ama arkadaşlar hemen şunları alacağım ya. Böyle daha iyi olur. Ve arkadaşlar like atarsanız, abone olursanız çok mutlu olurum. Kır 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 kır. İlk defa Minecraft oynuyorum. Güzelmiş arkadaşlar Minecraft. Bir tane çubuk gerek. Bir tane de çubuk. Şu baltayı alalım. Ve arkadaşlar şimdi bunu şöyle yapmamız lazım. Çubuk. Ha doğru. Değil mi? Şimdi bunu koyalım. Şundan yapalım. Ve bir tane de çubuk yapalım. Bir tane değil ama bir sürü. Kır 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 kır. Anladım ki baltayla kırılıyormuş bu. Bence de. Çok hızlı kırıldı. Koş koş. Hayır, koşmamam lazımdı. Hiç dayanamıyorum koşmamaktan. Bu açlık sorunu çözmem lazım. Yoksa asla karnımı doyatamayacağım. Ve hiç hayvan göremedim. Bu motor da videolarını bozuyor. Keşke bir tane çıktı. Tavuk çıksa. Keşke! Oyun sen benimle dalga mı geçiyorsun? Yoksa dalga geçmiyor musun? Öl be. Öl. Öl. Öldüğüm için çok rahatladım.
Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir. Ben hiç eğlenmedim. Bu tavuk ve ne arkadaşlar videolarıma bakarsanız hemen anlarsınız neye sinirlendim. Ve arkadaşlar karakterime bakın. Bir dakika. İlk görüşüm. Şöyle önden bakalım. Şu para nasıl gözüküyor? Şöyle. İşte bak ben bunu çok merak ediyorum. Güzelmiş. En çok ben şunu merak ediyorum. Ama çok tatlı arkadaşlar, böyle alarsak. Çok tatlı. Bak. Çok çok iyi. Neyse arkamıza bakalım. Bakın arkadaşlar arkamda böyle havaya uçuyor bakın. Görüyor musunuz? Uçuyor. Tabii ki de ben süper kahramanım. Bakın. Uçuyor değil mi? Böyle gözüküyormuş. Bakın arkadaşlar böyle gidersem oluyor. Bir dakika. Şöyle. Uy. Çok iyi. Şöyle uçarsa. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bir dakika. Arkadaşlar bu oyunun sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir. Like atıp abone olursanız çok mutlu olurum. Ve hadi görüşürüz.